İstanbul'un en güzel yollarından herkese selamlar. Bugün sizlere Musatti Dark Pop ile beraber başlangıç chopper'ları hakkında birazcık bilgilendirmek istiyorum. Sırf bunu anlatmak için böyle mükemmel bir yola geldim. Boğaz manzaralı inanılmaz bir yol. 22 senedir İstanbul'da yaşamama rağmen ilk defa bu yollara geldim ve gerçekten mükemmelmiş. Keşke daha önce de gelseydim. Şu an videoda olduğum için çok şaşıramıyorum ama harbiden bayağı iyi duruyor ya. Şurada oturup böyle birazcık soluklanmak isterdim ama bugün anlatacaklarım var. Bu yüzden hiç durmanın sırası değil. Hazır altımızda en iyi başlangıç sınıfı chopper varken dedim ki ben bunu neden anlatmıyorum? Chopper'a başlamak istediğim zamanlarda çok fazla içerik bulamamıştım. Hani bu motorlarla başlanır mı? En fazla ne olabilir? Acaba dengesi falan zor mu diye çok merak ediyordum. Çoğu yeni başlayan motorcunun da aklında bu soru vardır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle başlayalım o zaman. Yaklaşık 5 senedir motor kullanıyorum. Neredeyse her tarz motoru denedim. Fakat chopper'da karar kıldım. Neden? Benim motorda en büyük önceliğim ölmemek. En güvenli şekilde motor kullanmak. Ekipman falan birazcık işe yarıyor. Ekipman sizin canınızı tam olarak kurtarmıyor arkadaşlar. Birazcık şu sağ bileğinize hakim olmanız gerekiyor. Racing motorlar alıp, büyük CC motorlar alıp böyle 160, 170, 200, 250 km hızlara çıkmak ekipmanın koruyacağı tehlikeler değil. Ekipman bu tarz şeyleri korumaz. Şansınız vardır. Dümdüz yolda düşersiniz veya çok darbe almayacak pozisyonda kaza yaparsınız. Evet, ekipman o şekilde korur. Fakat düşünsenize 150 km hızla, bakın çok ciddi süratler değil. Yani 250 cc racing motorların bile çıkabileceği süratlerden söz ediyorum. 150 km hızla otobanda en ufak bir kaymada lastiğiniz patlar, önünüze bir şey gelir, kuş çarpar, herhangi bir şey olabilir ya. 150 km hızla çarpıp düştüğünüzü, bariyerlere gittiğinizi düşünsenize. Ekipman mı kurtaracak sizi? Hayır abi. Sizi yavaş gitmek kurtaracak. Sizi şeridin ortasında hızlı hızlı manevra yapmadan sakin sakin gitmek kurtaracak. Sizi ekipman kurtarmayacak. Ekipman bir süre sonra gerçekten çok önemsizleşiyor. Şu ana kadar hiç bariyere çarpıp da ekipmanın kurtardığı insan gördünüz mü? Açıkçası ben görmedim. Şu ana kadar bunları neden anlattım? Arkadaşlar chopper mantıksız motorlar değildir. Chopper güvenli motordur. Chopper sürmeniz için size 1001 tane sebep söyleyebilirim. Mantıksız motor değil arkadaşlar bu. Aksine çok fazla güvenli, çok fazla havalı, inanılmaz güzel motorlardır. Ben de daha önce KTM RC390'da vardı. Bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Eski Racing motorumla şu motora kıyasla dikkat çekmiyordum. Eskiden Racing motorları bindiğim zamanlar şu motorlar kadar dikkat çekmiyordum ya. Aklınıza gelebilecek tüm chopper'ları bir kafenin önüne çektiğiniz zaman, okulunuza o motorla gittiğiniz zaman insanların size bakış açısı gerçekten çok fazla değişecek. Motorlar insanların gözünde gerçekten ikiye ayrılıyor. Ben bunu gördüm. Bir tüm motorlar, diğer tüm motorlar, bir de deri ceket giymiş böyle eller havada böyle gur gur gürleyen bir racing motor. Bu ikisi gerçekten bambaşka dünya. Motorcular ayrıdır, chopper'cılar ayrıdır. Yani chopper kullanıyorsanız insanların size bakış açısı değişecek diye düşünmeyin. İyi yönde değişecek. Gerçekten çok olumlu gözle bakıyorlar. İnsanlar gerçekten çok fazla bakıyor ve çok fazla beğeniyor. Evet, şu an altındaki motor çantalı mantalı böyle geniş motor olabilir. Fakat benim motorum çantasız. Nispeten buna kıyasla daha dar bir motor. Buna rağmen ben o motorda da bu motorda da kullandığım tüm chopper'larda da aralara çok giremiyorum. Altınızda daha spor bir motor olsa ne yaparsınız? Buna racing'ler de dahil çünkü. Abi şuradan dalarsın değil mi? Veya bundan daha dar arada olsa dalarsınız. Ama bu motorda onları yapamıyorsunuz. Aynı şekilde ben de altımda dar bir motor olsa abi şuraya gaz açıp girerim. Şöyle dalar giderim. Ama bu motorlar sığmıyor abi. Sığmadığı için ne oluyor? Aralara giremiyorsun. Böyle yollarda mecburen araba gibi gitmek zorundasın. Bu da neye sebep oluyor? Sizin güvenli sürmenize sebep oluyor. Başlangıç motoru chopper'lar değil de neden chopper'a döndüm?
O yüzden birazcık başlangıç sınıfına döneyim. Yaklaşık 250 cc bandına kadar neredeyse tüm chopper'lar öyle inanılmaz ağır motorlar değildir. Hatta bana göre kullanımı Racing'lere kıyasla çok daha kolaydır. Çünkü kontrol sizde arkadaşlar bu motorda. Racing'e ben bindiğimde böyle etrafıma bakamıyorum, sağıma soluma odaklanamıyorum. Böyle sadece ileri bakıyorum, yatıyorum. Motor sürmeye mi odaklanacağım, yola mı odaklanacağım belli değil. Bunda abi her şey kafanıza göre. Eyvallah. Bakın yol açıyorlar. Bakın görüyor musunuz, fark ediyor musunuz bilmiyorum. Herkes aynasına bakıyor. Chopper'ın heybetini görüyorlar, sesi duyuyorlar ve yol veriyorlar. Burada ortalık biraz karışmış gibi. Bu motorla ağırlık olarak fazla gibi gözükse de gerçekten kullanımı çok çok basit motorlar. Başlangıç sınıfı olarak genelde düşük cc motorlar önerilir. Çünkü şunun sebebi de şu gazı açtığınızda diğer işte racingleri veya naked'ların bir anda kafanıza geçme ihtimali veya viraja girdiğinizde en ufak böyle bir gaz ayarının sizi virajdan atabilme ihtimali. Bu yüzden büyük cc ile başlamayın denir. Bu adamın sağından geçerken bu adamın sağa kırma ihtimalinin olmadığını biliyorum. Çünkü beni görmeme ihtimali yok yok. Şey derseniz eğer ya nasıl görmez, görür mörür bir şey derseniz şunu söyleyebilirim, görmüyor. Aa, kırmızıda geçtik. Ceza yemeyiz değil mi abi? Abicim ben bir geçseydim ya. Ben bir geçseydim. Sen nereye giriyorsun oradan? 0'a 0 girdi bir de ya. Fakat farkındaysanız son 1-2 senedir inanılmaz fazla düşük cc chopper çıkmaya başladı. Bunun nedeni de doğru yolu bir şekilde buluyor insanlar, öyle söyleyeyim. Buna firmalar da dahil. Mesela şu an altımdaki motor Satti gerçekten bu konuda inanılmaz işler çıkarıyor. Başlangıç motor olarak çok güzel motorlar üretiyorlar. Altımda Dark Pop 250 diye bir modeli var. Gerçekten hayranlıkla sürüyorum. Siz göremediniz mesela. Ben o aradan geçiyorum ya. Millet sağa sola açılıyor böyle. Bak yol zaten akıyor. 70'te gidebiliyorsun. Ya 100'de gitsen yemin ediyorum ulaşacağın yere en fazla 5 dakika fark eder. Zamandan tasarruf falan edemiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Varacağınız yere 2 dakika 3 dakika erken varacaksınız diye o kadar hızlı, o kadar tehlikeli kullanmayın. Anlamıyorum. Bu tarz böyle bir şeyler anlattığım videoların devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir ömür motor sürün arkadaşlar. Gülümseyin ve bir ömür motor sürün. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.